Şimdi uzman diyetisyen Hatice Karslıoğlu bizimle. Hatice Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız? Biz sizi çok sevdik. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Çok sağ olun, teşekkürler.
Nasılsınız?
İyiyim.
Evet. Ay şu beslenme piramidi. Aman ne çok piramit getirdiniz siz. Bir tane olmaz mıydı bu piramit, bildiğim piramit?
Aslında normalde bir tane tabii ki.
Ha bu değil mi esası?
Evet, piramidimiz aslında sağlıklı beslenme piramidimiz bu.
Evet.
Fakat diğerleri de e, kişilerin sağlık problemlerine göre farklı rahatsızlıklar ve hastalıklar konusundan bahsedeceğiz.
Evet. Ee, bahsedelim. Şimdi efendim lütfen konuya komşuya bir haber veriniz. Ee, şimdi siz ona reaktif hipoglisemi diyorsunuz ama aman benim şekerim düşüyor. Benim hipoglisemim var. Ay bana bir fenalık oluyor, bir şey oluyorum ben böyle gibi diyorsanız hemen haber verin. Sağda solda birileri varsa e, ondan bahsedeceğiz bugün. Yani bayağı ciddi bir şekilde ondan bahsedeceğiz. Hemen girmek istiyorum. Nedir bu reaktif hipoglisemi? Bu şeker hastalığı mıdır?
Aslında direkt olarak şeker hastalığı diyemeyiz. Ee, yemekten sonra sizin de söylediğiniz gibi halk arasında şekerin düşmesi olarak adlandırılır ama buradaki fark yemekten iki ve dört saat sonra bu aralıkta e, kan şekerin düşmesi şeklinde tanımlanır tıpta.
Evet. Ee, peki hipoglisemiyle farkları var mıdır bunun? Yani, evet.
Evet, şimdi hipoglisemi olan kişiler daha çok insülin kullanan tip bir dediğimiz e, kişilerde daha çok e, görülür. Fakat reaktif hipoglisemi şeker hastası olmadığı halde bu kişilerde görülebilir. Bir de semptomları yani belirtileri daha farklıdır bu rahatsızlıklarda.
Heh. Ee, evet. Şimdi mesela benim şekerim e, düşüyor ve benim şekerimin düşmesi e, hakikaten çok tehlikeli bir şey. Yani ben e, şekerim düştüğü zaman hakikaten ölüm riski ve benim gibi olanlar ölüm riski taşıyorum. Birden bayılabilirim, ölebilirim. Yani onun için ben şeker düşmesinden çok çok e, korkarım. Yani tip bir diyabetlerde şeker düşmesi dediğiniz gibi çok tehlikeli bir şey.
Çok, çok tehlikeli, evet.
Ama e, bu, bu reaktif hipoglisemiyi fark etmek ve önlem almak da ileride sizin benim gibi olmamanıza da e, olanak sağlıyor.
Kesinlikle çok önemli.
Değil mi?
Özellikle yapılan çalışmalarda e, diyabetin başlangıcı olarak da hatta söyleniliyor. Bu e, normalde e, halk arasında şekeri illa muhakkak yüksek çıkması gerekmiyor. Çünkü size bir tip iki diyabet tanısı eğer konulduysa, şeker hastası tanısı konulduysa muhakkak bunun zaten on beş yıl yirmi yıl e, bir öncesi var. Reaktif hipoglisemi de bunlardan bir tanesi tabii ki. Ama sadece şeker hastası için de söylenilmiyor e, çalışmalarda.
Evet. Ama e, şurada anlatacağınız şeyler benim için de önemli.
Evet.
Benim için de önemli. Şimdi e, E, reaktif hipoglisemi kimlerde görülür?
E, Diyabet Cemiyeti'nin yaptığı çalışmalarda, özellikle Türkiye'deki yaptığı çalışmalarda yüz kişiden sekizinde bu rahatsızlık olduğu saptandı.
Hı hı.
Ortalama olarak yirmi ile otuz beş yaş arasındaki kadınlarda daha fazla görüldüğü söyleniliyor. Fakat son dönemlerde özellikle erkeklerde de daha fazla görülmeye başlandı. Ee, biraz önce söylediğiniz gibi bir şeker hastalığının başlangıcı olarak tanımlanıyor ama bunun yanında e, tiroid bezi az çalışan kişilerde de mesela bu problem görülebiliyor. E, insülini yüksek olan kişilerde, kanda insülin hormonu yüksek olan kişilerde de bu rahatsızlık görülebiliyor. E, çok fazla stres altında olan kişilerde e, görülebiliyor. Bunun dışında kortizon hormonu düşüklüğü olan kişilerde, e, yine çok fazla yoğun kafein alan, kola gibi, çay gibi, kahve gibi bunları çok aşırı tüketen kişilerde, bir de çok fazla aşırı derecede kısıtlı diyet yapan, yetersiz besin alan ama bunun yanında çok yoğun egzersiz yapan, yapılan kişilerde bu türlü reaktif hipoglisemi tanısı alabiliyor. Fakat e, bilinmeyen nedenleri de var.
E, şimdi mesela ben bir gün e, spor yaparken bir spor salonunda e, pilates yapıyorduk. E, yanımdaki e, şeyde böyle hani o aletle yapılan stot pilates denilen pilateste yanımda genç bir hanım birdenbire bayılıverdi.
Evet, evet. Hı hı. Aa, evet.
E, bayılıverdi. Peki e, ve hipoglisemisi e, varmış, reaktif hipoglisemisi. Bir önlem almamış, yemek yememiş e, ve orada da fazla hareket edince e, bayıldı.
Evet. E, egzersiz de çok önemli. Özellikle zaten bu problemi olan kişilerde e, egzersiz öncesi farklı bir beslenmesi gerekiyor. Ve e, egzersiz öncesinde bir saat kadar önce, tabii ki hangi saatte egzersiz yaptığı önemli.
Ne mesela ne yemesi lazım?
Yani öğün saatinin hemen arkasında egzersiz mi yapıyor yoksa ara saatte mi egzersiz yapıyor, bu çok önemli. Ama eğer ara saatte ve çok uzun açlıklar kesinlikle önermiyoruz ve egzersiz öncesinde aslında daha çok tercihimiz bir bardak süt e, ya da bir dilim peynir, bir dilim ekmek eğer ara öğün yapacaksa, ama e, ana öğünde özellikle tercih ettiğimiz nişastalı besinleri çok fazla kullanılmamasını, özellikle sabahları kahvaltıda aç karnına egzersiz yapmalarını kesinlikle önermiyoruz bu kişilerde.
Evet.
Fakat
Mesela evet pardon özür diliyorum. Aç karnına önermiyoruz dediniz.
hayır, egzersizi önermiyoruz.
Ne yemeli? Ne yani bence aç karnına hiç egzersiz yapmamak lazım.
Kesinlikle e, sabahları kahvaltıda bu problemi olan kişilerin E, mesela çok fazla cornflakes, e, mesela bunu mısır gevreği, evet mısır gevreğini tercih etmiyoruz.
Aa, demeyelim öyle. Ee, mısır gevreği. Evet.
E, sabahları kahvaltıda poğaça gibi nişastalı besinler tavsiye etmiyoruz bu kişilerde. Aslında bizim normal bildiğimiz klasik peynirimiz, zeytinimiz, yumurtamız e, sabah kahvaltısında en çok fazla tavsiye ettiğimiz protein kaynaklı besinleri daha çok fazla öneriyoruz burada.
Hı hı. Şimdi kolayımıza geldiği için bir tane poğaça, poğaça evet çok da güzel bir şey ama e, ne oluyor poğa, biz bir poğaça yedik de spora çıktık veya o gün aktif bir hayatımız var. E, ne oluyor o zaman? E,
Şimdi buradaki sıkıntı şöyle, e, normalde eğer siz hiçbir şey yemeden, bu rahatsızlığı olan kişilerde hiçbir şey yemeden güne başlarsanız aslında atağa geçirmiyorsunuz. O yüzden bu kişiler oruç tutabiliyorlar. Ama siz bir tane bir besin aldığınız anda akşam gece geç saate kadar bu hipoglisemi atakları geçiriyorsunuz. Hatta gece bile e, ataklarda şu şekilde, kişilerde tabii ki bunun şeylerine göre değişebiliyor.
ataklarda neler oluyor kişilere?
E, çok fazla e, titreme gibi, terleme gibi. Tabii ki eğer ellinin altına düştüyse o zaman kişi soğuk soğuk terliyor, titriyor. Hatta bayılmalar bile söz konusu olabiliyor. Ama reaktif hipogliseminde genelde daha çok tokluk kan şekeri seksen civarlarında. O da halsizlik, bitkinlik, yorgunluk, böyle şeker ihtiyacı daha çok istiyor bu tür kişiler.
Peki acil durumda, e, ki burada getirmişsiniz sanıyorum.
Evet.
Acil durumda bu kişiler e, yanlarında ne taşımalılar?
En çok özellikle önerdiğimiz şey kesme şeker.
Evet, şurada var e, kesme şeker.
Evet. Her yerde rahatlıkla bulabilirler.
Bakın, şekeri olan e, tip bir, tip iki.
Evet.
E, ya bir e, kutuda bir meyve suyu, ki ben hiç şeker e, yemem. Yani burada yanıltıcı olmasın.
Evet.
E, ben yanımda mutlaka çantamın içinde bir tane meyve suyu bulunur. Bunu da dilimin altına
Evet.
şuraya koyarım ve tutarım. Ve hissederim. Titreme, hafif bir e, tuhaflık hali e, olur, ter olur. Onun için ama kesme şeker çok pratik. Hangisini yapabiliyorsanız.
Burada tabii ki kesme şekerde şurada bir küçük ayrıntı da belirtelim. Miktar da çok önemli.
Evet.
Yani kişi eğer bir tane aldıysa o bir taneyle şimdi bir tane on beş miligram kadar şekerinizi yükseltir.
Evet.
Ama e, çok fazla düştüyse o şekerin normal seviyeye gelmesi için en az üç tane kişinin tüketmesi gerekir.
İşte onun için ben e, geçen gün Osman Müftüoğlu Beyefendi'yi e, izledim, e, doktorumuz. E, dedi ki haftada bir ölçüm falan e, diyor şeker hastaları için. Çok şaşırdım ve çok hayret ettim. E, bence bir şeker hastalığının veya hipoglisemi olanların e, çok iyi ölçüm takip etmesi lazım. Örneğin bir şey söyleyeceğim. Çok önemli bir şey, onun için söylemek istiyorum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Eğer siz, ben şekerimi ölçerim, titriyorum, başladı şekerim düşmeye. Bu, bu önemli, bunu söylemek istiyorum. Ee, hemen şeker ölçüm cihazımla ölçerim. Eğer kırk, kırka düştüyse benim şekerim, gidiyorum demektir.
Kesinlikle.
Ee, hemen bir kutu meyve suyunu bitiririm. Ama eğer yetmişse, yetmişe düştüyse e, orada böyle bir yudum alırım. Niye lüzumsuz yere şekerimi biraz sonra daha çok çıkartayım?
Evet, miktar çok önemli. Bir de belki çikolata da çok tüketiyorlar ama çikolata şekeri daha geç çıkartıyor.
Geç. Yani meyve suyu ve şeker, bence şekeri de dil altına konan hap gibi oraya koymanız lazım.
Evet.
Ee, çok önemli bunlar, e, şu söylediğiniz şeyler e, ve söylediklerimiz, ben hani yaşayan birisi olarak söylüyorum.
Kişinin yaşam kalitesini çok etkiliyor. Hele ki çalışan.
Ve bir yerde ansızın kalabilirsiniz. Şu şekeri çantanıza bir poşette koyun.
Evet.
Kimseye çaktırmadan dilinizin altına koyarsınız veya meyve suyunuzu. Şekerinizin düşme seviyesine göre bunu ayarlarsınız.
Evet, tabii ki ondan sonraki yediğiniz tüketim de çok önemli.
Değil mi? Bunu söyleyelim.
Evet.
Ee, evet.
Arkasından ne tüketeceğiz? Nasıl besleneceğiz?
Nereden devam etmek istersiniz hocam? Ee, şekerin düşmesi ve e, önlem alınmadan bahsettik.
İsterseniz şuradan bahsedelim. Bu türlü kişiler nasıl beslenmesi gerekiyor ve neler olması gerekiyor? İlk başta da söyledik. Kişilerin önce glisemik indeksi yüksek dediğimiz, yani kan şekerini hızlı yükselten besinleri o kişilerde tavsiye etmiyoruz. Yani biz kişiye şekeri öneriyoruz ama şeker düştüğü zaman öneriyoruz.
Tamam.
Normalde bu kişilerin günlük beslenmesinde şekerin çikolata gibi, pasta gibi bu türlü patates mesela, pirinçler, bunları önermiyoruz.
Yeri yok.
Ama bunun yerine bizim de çok güzel bir mutfağımız var. Yeşil mercimek, nohut, kuru fasulye, bulgur. Ama özellikle ben e, leblebiyi çok tavsiye ediyorum. Öğleden sonra bu kişiler daha çok dört gibi, beş gibi daha çok kriz yaşıyorlar. E, o kişilerin mesela öğleden sonraki saatlerde leblebi, süt çok önemli kişilerde. Fakat burada tabii ki şunu çok e, ayırmak gerekiyor. Kişiyi de burada ayırmak gerekiyor. Çünkü besin intoleransı olabilir, süte karşı alerjisi olabilir. E, o zaman tabii ki kişi faktörü burada devreye giriyor.
Tabii siz gelen kişileri e, diyetisyenler o kadar güzel analiz ediyorsunuz ki onların bütün tahlillerine bak bakıyorsunuz.
Evet.
E, her şeyine baktıktan sonra bana süt dokunuyor diyorsa onun yerine başka bir şey koyuyorsunuz mesela, değil mi?
Evet. Evet. Kesinlikle eğer süt dokunuyorsa o zaman ara saati için başka alternatifler vermek gerekiyor. Burada diğer bir faktör ise protein çok önemli. Bu kişilerde özellikle ana öğün saatlerinde muhakkak protein alması gerekiyor. Ama bunu neye göre daha çok belirliyoruz? Şimdi şunu çok özellikle bahsetmek istiyorum. Bakın burada bir elma var. Elmanın glisemik indeksi düşüktür. Yani kan şekerini yavaş yükseltir. Fakat miktar önemlidir. Yani siz burada bunu çok fazla miktarda bu kişiye öneremiyorsunuz.
Evet.
Yani bunlar kan şekerini yavaş yükseltiyor diye siz istediğiniz kadar Burada tercih e, etmiyorsunuz. Çünkü o zaman da bulguru yediği halde ya da glisemik indeksi düşük besinleri yediği halde yine kan şekeri düşüklüğü problemiyle karşılaşabilirler. Tam buğday ekmeği bu noktada özellikle beyaz ekmek yerine tavsiye ediyoruz. Ama özellikle kuru yemişlerde e, glisemik indeksi yavaş yükselten besinler olduğu için içerisinde şeker çok az bulunduğundan dolayı da kişiler, tabii ki unutmamamız gereken sebzelerimiz, salatalarımız.
Çekirdek, e, ay çekirdeği ve e, şam fıstığı koymuşsunuz. Bunu e, iyi midir aralarda tüketmek?
Ee, özellikle öğleden sonraki saatlere koyabiliriz. Yani sadece çam fıstığı değil, badem de fındık da bu noktada e, tercih edebiliriz, tavsiye edebiliriz. Çünkü bunlar zaten hepsi aynı gruplardır. Aynı özelliği taşırlar.
Tamam. Siz yine gelin. Yine vakit e, doldu. Bekliyorum sizi. E, gerçek Ankara'dan e, geldiniz.
Ankara'dan geliyor, evet.
Sizi yoracağız ama yine bekliyoruz. Çok güzel e, konular seçmişsiniz. Bu hipoglisemi konusunu tekrar tekrar konuşalım. Gerçekten çok önemli.
Çok sağ olun. Teşekkür.